Herkese merhaba. Bugün sizlerle akıllı saksı yapacağız. Peki nedir bu akıllı saksı? İçindeki nem miktarına göre farklı renklerdeki ledlerle bize nem miktarı hakkında bilgi verecek. Aynı zamanda otomatikman sulama yaparak nem miktarını arttıracak bir saksı arkadaşlar. Bunu yaparken nelere ihtiyacımız var? Öncelikle nem sensörüne ihtiyaç duyacağız. Toprak nem sensörüne. Bunun dışında farklı renklerde ledlere ihtiyacımız var. E, sulama yapabilmek için su motoruna ve e, onun hortumuna ihtiyacımız olacak. E, ben su motorunu harici bir e, kaynakla besleyeceğim. beş voltluk. Bunun sebebi mikrokontrolcülerimizin e, gücü, e, vereceği akım miktarı motorları sürmek için yeterli olmuyor. Bunları e, motor sürücülerle ya da e, harici kaynaklarla beslememiz gerekiyor. E, tabii bu kontrolü bir adet röle ile sağlayacağım. beş voltluk röle ile. Siz de e, akım yükseltici kaynaklarla kullanarak da yapabilirsiniz bunu. Fakat ben röle kullandım. Farklı projelerimde e, akım yükseltici kaynaklarla da yaparak gösteririm sizlere. E, tabii ki arkadaşlar Deneyap elektronik geliştirme kartımızı kullanıyoruz. Bir adet breadboard kullanacağım. E, devremi üzerine kuracağım. Ledlerimi bağlarken kullanmak için iki yüz yirmi ohmluk dirençlere de ihtiyacım var. E, tabii ki bazı vidalara, e, yapışkanlara e, da her projede olduğu gibi projede de ihtiyacım olacak. İki adet kap bulundurursanız arkadaşlar birini saksı yapmak için, birini de içine su koymak için kullanacaksınız. E, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımda gördüğünüz elektronik devreyi gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere akıllı saksımızda kullandığım kodlardan bahsedeceğim. Sistemin çalışması için Deneyap kart kullandım. Ee, bu yüzden öncelikle Deneyap kartın kütüphanesini ekliyorum include komutuyla. Ardından e, nem sensörünün çalışması için analog veri okumam gerekiyordu. Analog veriyi A sıfır pininden okudum. Bunu da probe değişkenine atadım. Siz hangi e, girişe takarsanız buraya onu yazabilirsiniz. Ardından ölçüm ile alakalı bir değişken tanımladım. O L C isimli. Seri haberleşmemi başlattım. Çünkü e, ilerleyen kısımlarda göreceğiniz üzere seri port ekranından nem sensörümün ölçtüğü değerleri görebilmek için. Ardından e, nem sensörümün bağlantısını yapacağım A sıfır pinini, su motoruma güç verecek D sıfır pinini ve ledlerimin yak-, e, yanması için kullandığım D bir, D dört ve D dokuz pinini input ve output olarak tanımladım. Input yaptığım değerden okuma yapacağım. Output yaptığım pinlerden ise güç vererek çalışmalarını sağlayacağım. Bu yüzden bu şekilde yapıyorum. Void loop kısmında ise E, O L C değerimi e, A sıfır pinden okudum. Yani probe kısmından okudum. Değeri atıyorum. Ardından da bu değerimi toprak nem şeklinde yazdırıp serial e, seri portumdan, seri port ekranımdan O L C'yi yazdırıyorum. Yani okuduğum değeri yazdırıyorum arkadaşlar. Eğer ki O L C değerim dört binden daha büyükse diyorum ki mavi ledimi yak söndür. Ardından da su motorumu çalıştır ve bekle. Buradaki delay'ler beklemek arkadaşlar. E, mavi ledim bir dakika boyunca <clears throat> bir saniye boyunca yakıyorum. Ardından elli milisaniye boyunca kapattıktan sonra e, su motorumu bir saniye çalıştırıp üç saniye bekletiyorum. Bu döngü bu şekilde ilerliyor. Eğer ki e, nem sensöründen ölçtüğüm değer üç binden büyük ve dört binden küçükse buradaki else if onu sağlıyor. E, sarı ledimi yakıp yarım saniye yakıp yarım saniye söndürerek bir e, sinyal veriyorum. Bu şekilde gözüküyor. Eğer ki diyorum üç binden de küçükse, yani hem dört binden hem üç binden küçükse de else komutuyla yapıyorum bunu da. Sadece yeşil ledimi yakıp söndürüyorum. Bu döngü void loop komutu sayesinde sürekli dönüyor arkadaşlar. Analog değerimi okuyorum. Nem sensörüme bakıyorum. Ya buradaki işlemleri yapıyor ya buradaki ya buradaki. Sonra tekrardan okuyor ve başa dönüyor. Bu şekilde sürekli kontrolü sağlıyorum. Kodlarım da bu şekilde. Bunları araçlar kısmında Deneyap kartım seçili olacak. Ee, bağladığım port seçili olacak. Şu an bağlı olmadığı için gözükmüyor. Oraya atacağım arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elektronik bağlantıları gerçekleştirdim. Ee, içine toprak koyup denemeden önce sistemi çalışıyor mu diye bir kontrol etmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi üç adet ledim var. Ee, Deneyap kartın içine az önce gösterdiğim kodu da attım. Şimdi bu sistemi deneyeceğim. Ee, eğer ki nem miktarı çok düşükse mavi rengin yanıp e, su motorum çalışması gerekiyor. Eğer ki nem miktarım orta miktardaysa sarı ledimin yanması gerekiyor. Eğer ki nem miktarım iyi durumdaysa yeşil ledimin yanıp sönmesi gerekiyor. Şimdi ben az önce denemek için kodu içine attım. Bu yüzden e, güç verdiğim anda direkt sistem çalışacak. U S B'mi bilgisayara takıyorum arkadaşlar. U S B'mi taktığım andan itibaren e, aslında sistemin çalışmaya başlıyor. Fakat su motoruma e, henüz güç bağlantısını yapmadığım için o çalışmıyor. Gördüğünüz gibi mavi led, e, ledim yanıp sönüyor ve su motorumu çalıştırmaya çalışıyor ama sistem e, dediğim gibi güç bağlantısını tam yapmadığım için çalışmıyor. Şimdi beş volt güç kaynağımdan e, motora da güç bağlantısını yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle su motoruna tam daldırayım suyun içine. Gördüğünüz gibi suyum akmaya başladı. Suyum akıyor. üç saniye bekliyor. Sonra suyum akıyor. üç saniye bekliyor. Bu şekilde çalışıyor. Ee, tabii dediğim gibi nem sensörünü de test etmemiz gerekecek. Şimdi nem sensörünü alıyorum. Suyun içine biraz batıracağım. Bakalım mavinin dışındaki renkler de yanacak mı? Çok az batırdım. Evet, şu an sarı yanıp söndü. Birazcık e, elim oynadığı için maviye döndü. Şu an iyice batırıyorum. Şu an yeşil yanıyor. Hafif yukarı doğru alacağım. Çok yavaş bir şekilde. <laughs> Biraz fazla aldım galiba. Evet. Şu an sarı yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi e, sistem çalışıyor. Bunu çıkardığım anda da tekrardan su motorumu çalıştıracak. Çünkü havanın nem miktarını çok düşük olarak ölçüyor. Ee, bu sistemi yapmamın bir amacı da arkadaşlar. Örneğin şu an e, su motorunda su kalmadı alabilmesi için. Ve e, otomatik sulama yapmasına rağmen burada mavi rengin yanıp söndüğünü görerek kullanıcıya e, toprağın nemsiz olduğunu e, olduğu bilgisini vermiş oluyoruz. Bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi toprak ekleyerek son halini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, şu anda saksımın içine toprağını koydum. Su borumu buraya bantladım. Su motorumu da diğer kabın içine bantladım. E, farklı bir şey yapmadım açıkçası. Nem sensörüm de burada duruyor. Onun dışında ledlerimi e, buraya bantladım arkadaşlar. E, bu kötü kalabalık, e, kablo kalabalığı gözükmesin diye de üzerine bir kutu kapattım. Tek yaptığım şey bu aslında. Şimdi U S B'imden gücü vereceğim. Bakalım sistemim çalışmaya devam ediyor mu? Şu an taktım. Hatta size e, okuduğu değerleri de göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi çok kuru olduğu için böyle bir değer okuyor. E, if else döngüsü içerisinde yaklaşık üç saniyelik bir bekleme olduğu için bu, bu yüzden bu kadar yavaş ilerliyor. Şimdi de e, su motoruma gücü vereceğim ki sulasın ve e, diğer renklere dönebilsin sistem. Şu an su motorum çalışmadığı için sabit gözüküyor. Evet, buradan da e, gücü veriyorum şu an. Bakalım sulama sistemimiz çalışmaya devam ediyor.
Bir miktar su aktı. Evet ve şu an yeşil. Ve görüyorsunuz ki değerim de değişmiş. Çünkü e, burada üç bin yapmıştık değerimizi ve şu anda sistemimiz çalışıyor. Toprağımız kuruyunca bu sarıya dönecek. Daha da kuruduktan sonra maviye dönecek ve tekrardan sulama işlemi gerçekleşecek. Projemiz tamamlandı.